Saygıdeğer izleyiciler merhaba. Türkiye'nin en beğenilen dizilerinden biri olan Emanet dizi oyuncularının hangileri sezonda kadroda yer alacak, hangileri kadro dışı kalacak? Sizlere özel olarak bu konu hakkında büyük çaplı araştırma yaptık. Bu tarz videoların devamı için beğeni atmayı unutmayın. Tolga Sala, yakışıklı oyuncu ile şimdilik yeni bir anlaşma yapılmadı ve muhtemelen dizinin yeni sezonu kadroda yer almayacak. Yaprak Durmaz, oyunculuğu ile göz dolduran oyuncu kadroda olması bekleniyor. Burhan Ökmen, gelecek sezon diziyle vedalaşacak olan ünlü. Aynur karakteriyle izleyici karşısına çıkan Sevda Karabulut kadro dışı kalan oyunculardan, diziye yeni karakter aranıyor. Oğuz Yağcı, başarılı oyuncu hakkında henüz bir karar verilmedi. Ömer Gecu, gelecek sezon kadroda yer alacak. Halit Erman Ersoy, genç yetenek gelecek sezon devam eden isimlerden. Adnan Ali Aslan, diziyle yollarını ayıracak olan oyuncu. Özge Ağyar, yine gelecek sezon kadroda olacak ünlü isim. Volkan Yıldırım, dizinin olmazsa olmaz oyuncusu ile yeni sezon için anlaşma yapıldı. Berat Rüzgar Özkan, çocuk başrol oyuncusu olarak diziye devam edecektir. Nana Stambolishvili, güzel oyuncu ile yeni sezon için anlaşma sağlandı. Dizide hayat verdiği Yaman Kırımlı karakteriyle çok beğenilen Halil İbrahim Ceyhan gelecek sezon kadroda yer almayacak. Ünlü oyuncu Kirli Sepeti adlı yapım ile anlaştı. Peki sizce hangi oyuncu diziye veda etmeli? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.